Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Osmanlı Devleti Kur 2. bölümüyle sizlerle karşınızdayım. Evet, bu serinin birinci bölümünü izlemeyenler gidip hemen birinci bölümünü izleyebilirler. Birinci bölümde şöyle bir devlet kurmuştuk. Çok güzel bir devletti. Arkadaşlar şimdi bizim amacımız artık ne yapmak biliyor musunuz? Orta Doğu'da ve Mısır'da gerekli hakimiyeti sağlamak. Çünkü Asya'da ilerledik. Avrupa'da artık Amerika'ya geleceğiz. O yüzden buraları birazcık güçlendireceğim. Çünkü arkadaşlar Avrupa gerçekten güçlü bir yer. Şöyle bir bitsin. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar, ne demiştik? Avrupa güçlü bir kıta olduğu için hemen oraların yıldızlarını birazcık yükselteceğim. Zaten fazla paramız var. Güzelce yükseltebiliriz. Özellikle şu sınırları. Tamam, şu sınırları güçlendirelim. Paramız yavaş yavaş gidiyor. Şuradaki sınırları. Tamam. Ve Fransa'ya gidiyoruz. Avrupa'ya girdik abi. Fransa'ya girelim. Ya bu abi İtalya bize bela olacak da.
Incoming. Hurry.
Burası pek güçlü. Lan Britanya bize saldırıyor oğlum, sen bizim Çanakkale'mizi alamamıştın. Britanya oğlum, sen nasıl buralarda varlığını sürdürüyorsun? Şöyle buraya aldık. Ben buradan nasıl çıkacağım? Arkadaşlar bak. Artık ben bir şey demiyorum. Evet arkadaşlar, destek geldi oğlum, şimdi sizin işiniz bitti lan. Şimdi sizin işiniz bitti. Allah ne oluyor? Lan yürü git. Ve kazandık. Yok lan yok ha. Bu arada arkadaşlar savaş oyunları. Şunu nasıl? Arkadaşlar ben nükleer bomba alıyorum. Arkadaşlar nükleer bombamızı aldık. Londra'ya mı atsak, Madrid'e mi atsak, Cezayir'e mi atsak, Tunus'a mı atsak? Burada dünyada savaş dönmüş. Şey almış. Neydi? Fas gitmiş, Cezayir'e almış. Cezayir'de Tunus'a almış.
Buralarda da ciddi savaşlar dönmüş. Neyse. Şimdi nereye atsak? Ya evet arkadaşlar, Londra'ya atmaya karar verdim. Ve Britanya, bunu yapmayacaktım. Ve artık Britanya yok arkadaşlar. Artık Britanya diye bir ülke yok. Aha. Aa. Ha. Şurayı yükselt. Yükselt, yükselt. Ekonomiyi de yükselt, yükselt. Yükselt bir daha. Tamam, daha yükseltemiyoruz. Şimdi Amerika. Siz bittiniz oğlum. Burada çok güçlü bir ülke doğdu. Gelin lan buraya. Allah Allah, ne oluyor lan? Tamam, şunları da salın. Şimdi dinlenme moduna geçelim.
Incoming.
Bunlar birbirlerini yesinler biraz. Umarım Kanada bize saldırmaz. Şu an çok savunmasız bir haldeyiz. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, bize bir saldırı gerçekleşiyor. Oğlum hayırdır lan? Hayırdır. Allah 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 Allah. Lan Amerika sana hayırdır lan? Evet. Bayağı herkesi fethettik. Bu ne? Aa, Treaties. Yeni toprak kazandım, bir şeyler falan fistan diyor arkadaşlar. Ne oluyor lan? Yükseltek burayı. Heh. Şimdi arkadaşlar Avrupa'daki hedeflerimize ulaştık. Artık bir sömürgeciyiz. Şimdi ne yapmamız lazım? Tabii ki de Hindistan'ı fethedip ta oho buralara girmemiz lazım. Avustralya'ya gireceğiz. Şimdi İran'a gireceğiz. İran'la bir savaşımız olacak. Orta Doğu'yu genişleteceğiz demiştik. Hadi Orta Doğu'ya gidelim. Şuraya. Tamam, şöyle şuralarda gerekli ilerlemeleri başlatalım. Zaten kolay olacaktır. Oğlum sana hayırdır lan? Ben sana bir şey yapmadım mı? Tamam, güzelce kazandık ya. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hadi. Biraz da. Arkadaşlar Afrika'da hiçbir toprağımız yok. Hadi gelin. Afrika'ya gidelim.
Incoming.
Şöyle zaten Afrika. Arkadaşlar normalde Afrika zaten kurak bir bölge. O yüzden fethetmesi oldukça da zor olmayacak. Tabii ki ne? Tabii ki ne lan? Hemen. Lan oğlum. Ya İtalya sen ne artık? Şimdi birazcık gelişelim sonra saldırırız. Aha, aha. Yıldız fırsat. Yıldız fırsat. Yes, orayı aldık. Gel lan buraya. Uy, şunu Amerika sandım lan. Amerika. Tak. Git lan. Tak tak. Helal olsun be, işimi kolaylaştırdım be. Fethettik. Daha ne bekliyorum? Ha, tamam. Ya gene reklam. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden nasıl güzel ekonomik yükselme de yaşamışız. Şimdi şuralarda bir yükseltmeler yaşatalım. Bölgelerde falan. Avrupa'daki topraklarımıza ekonomik gelişmeler. Çünkü buralar çok önemsiz topraklar. Ekonomik gelişme de yapalım. Hop. Ve bitti paramız. Para bitti, para bitti, para bitti, para bitti, para bitti, para bitti. Kazandık, reklam çıktı. Allah senin. Evet arkadaşlar geldim. Oğlum sana hayırdır, biraz da şuraya ilerleyelim ya. Allah Allah. Kardeşim büyüyelim. Ha.
Hurry out.
Aa!
Hurry.
Oğlum siz bana fırsat veriyorsunuz da oraya asker toplayacaklar. Dikkat edin. Dikkat edelim. Oğlum sen de gel. Sen de gel. Aa! Oğlum lan askerlerim boşa gitti. En iyisi bölgesel güç olarak güçlüyüz. Tak. Ya biz de bir katkıda bulunalım. Da da. Ya öf ya. Evet arkadaşlar destek geldi. Aha şimdi altınıza ettiniz. Şimdi oğlum. Aa! Birazcık fazla mı daldık?
Tamam arkadaşlar, burada da yeteri kadar ilerledik. Ha. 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 Ne haber? Ne haber?
Unstoppable.
No, oo, bu da bana oluyor oğlum. Tok. Yok ettik. Bu bizim için kolay oldu. Ya arkadaşlar. Reklam gitti. Ekonomik kötülük %50, ekonomi şeyimiz %50 düştü. Paramız da yok ki. Tamam o zaman. Kardeşim alın para, alın para. Özellikle şu Afrika. Afrika al para. Para para. Bizim sorun olan bir toprağımız yok. Al para ya, birazcık al. Alın birazcık. Birazcık para, kalorifer size. Oha, orayı çok fazla bastık. Tamam. Şuraları fethet. Sen ne arıyorsun lan burada? Karınca giderdik. İkimiz de arkadaşlar hemen bitirmeliyiz, yoksa gene o teklifi sunacaklar. Yürü git lan buradan. Hop hop tok. Lan oğlum ne oluyor lan, al lan şunu. Ay vay vay, şöyle bir de bize karşı geliyor. Yok gene ya. Evet arkadaşlar, gene geldim. Şunlar bir aradan çıksın ya, sen bir aradan çık hatta. Artık Arabistan bir aradan çıksın. Mekke bizim olsun artık. Oğlum sen bitmedin mi hala?
Incoming. Unstoppable. Out.
Aldık tabii. Ülkemiz zengin oldu bir şeyler. Madagaskar buraları saldırmış. Sonra Güney Afrika bayağı ilerlemiş buralarda. Buralarda ne olmuş? Buralarda Brezilya bayağı ilerlemiş. Oğlum ne oldu lan? Hah. Buralar normal. Amerika. Amerika. Bakın buralarda bir ülke kurulmuş. O hiçbir şey yapmamış. Başka bir insana. Buralarda bir yer yok gibi gözüküyor şu anda. Tamam ya. Arkadaşlar Grönland. Neyse biz en iyisi şuraları bir bitirelim. Tatlı toprakları bir bitirelim.
Incoming. Hurry.
Bitmiyor. Heh.
Let's go.
Arkadaşlar sanırım öldük. Ama belki şu ona karşı koyabilir. Ne demek? Yazar.
Hey. Hurry.
Onu buraya getirerek çok kafaya hata ettiniz.
Hurry. Hurry.
Beyler şu anda yıkılıyor olabiliriz. Aha. O güzel, oraya aldık. Arkadaşlar biz döndüler. Oğlum delme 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 oğlum, dalma. Bunlar birbirlerini yesin, biz bırakalım. O event keşke bize gelse. Bir daha gelir zaten o. Aha, geri diriliyor sanki, bir şeyler oluyor. Güzel. Aha şimdi bittiniz. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Bak daha direnmeye çalışıyor bile. Ya oğlum. Hah, gıcık ettiler ya. Evet arkadaşlar. Ben kaldığımız yerden devam ediyor. Sorun varmış buralarda. Burayı bir güçlendirelim. Buradaki sorunu çözelim.
Bugün onlarca yeni insanla
Evet arkadaşlar, geldim. Gene geldim. Upgraded, max created. Rusya'da bayağı ilerledik. Hatta Rusya bayağı. Bizim bir planımız vardı, hatta size sundum onu falan fistan sunmuştum. Bizim bir amacımız Hindistan'ı ele geçirip Avustralya'ya gitmekti. Onu yapacağız şimdi. Onu unuttuk birazcık. Oğlum lan gelme lan. Gelme oğlum gelme. Lan oğlum ölmedi lan. Öldürdük. Yavuf. Evet arkadaşlar, İran'da bayağı. Bu arada abi bu İran Kazakistan'a falan girmiş ya. Neyse şuralarda da bir ilerleyelim. Sana hayırdır lan? Hı. Yeri fethedebildik. İlerlemeleri durdurma. Devam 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 devam. İlerlemeleri durdurma. Oo, Hindistan sıkıntılı.
Let's go.
Tamamlar birbirlerini yesinler birazcık. Şu anda dünyada şuralardayız falan. Dünyanın Oğlum orada ne oluyor lan? Buraları fethedince gördüğünüz gibi şu Hindistan'ı gideceğiz Avustralya'ya. Avustralya'ya. Buradan kaçacaklar arkadaşlar. Biz de o gemilere binip şuradan onları kovalayacağız.
Vay canına. Dünya büyükmüş. Şimdi biz savaşımıza odaklanalım. Bunlar birbirlerini daha çok yesinler. Biz de şöyle askerlerimizi gönderelim diğer yerimize. Ama buradan hızlı birikmesi gerek, yoksa saldıracaklar. Ben birazcık bir ordumu biriktirip geliyorum. Arkadaşlar şöyle şuradaki ordumu görüyorsunuz, hareket ettiriyorum. Değil lan, dur şöyle. Bu ordum var ya, hareket ettirdim işte. Ordumu 200 yaptım. Büyük ihtimalle şu anda bir sürü devletin ulaşmayacağı kadar bir güce sahibim diye umuyorum yani. Ummak. Umuyorum ki gerçekten umuyorum yani. <laughs> Şimdi biz kime saldırsak? Acaba Hindistan mı? Bence sizce ne biliyor musunuz? Biz İran'la beraber Hindistan'da bak, bu Hindistan çok güçlü. Allah lan, yanlışlıkla şeye daldım. Hadi arkadaşlar, vallahi milli mücadele gibi bir şeyler başladı. Vallahi herkes herkese dalıyorum ben yani şu an. Yürüyün gidin Allahümme salli ale salimine. Şu anda var ya arkadaşlar, öyle bir saldırıyorum ki. Allah, işte asker bitti. Şu anda bayağı hasar veriyorum Hindistan'a. Hindistan bayağı bana saldırmaya çalışıyor da pek bir şey yapamayacak. Herkesi fethediyorum şu an. Tak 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 tak. Oğlum lan, Hindistan her yeri alıyor. Tak. Aha, Hindistan çok büyük hata yaptım dostum. İşte bu, Hindistan aldık. Tamamını almadık ama. Allah Allah. Evet arkadaşlar, şöyle Hindistan buralarına falan indik işte. Şimdi dünyada kim var? Ama şu Japonya'ya bakın, şunun tipe bakın. Neyse. Buradan nereye gidiyoruz lan? Buradan nereye gidiyoruz? Bakayım oradan nereye gidiyoruz? Buradan Alaska'ya dalacağız.
Lan gene reklama girdik ya. Arkadaşlar bu arada ben bu Alaska'ya yani şu Kanada'yı geçip alırım ki. Niye şimdi oraya dalmaya gerek var? Amerika. Allah neyse Kanada'yla bir savaşa girdik de. Arkadaşlar şimdi şu Grönland'ın nesin oğlum sen oğlum, şu ordularıma bak, görüyor musun lan? Aa baba baba. Öyle tabii. Hemen reklam gelecek. Aa şansa gelmedi lan. Şöyle bir ülkemizde bir sorunlar morunlar varmış. Kardeşim ben bu ülkeyi yükselttim. Neden şimdi böyle? Gideyim de ben bu paramla Amerika'nın oradaki topraklarını geliştireyim. Dur ya. Bu topraklar çok güçsüz kaldı. Alın size.
Merhaba, ben Linki. Her zaman seni.
Ya. Evet arkadaşlar. Şuraları geliştirelim de. Şimdi bize Kanada'yla falan savaşa gireriz. Aman topraklarımızı geliştirmedik. Allah korusun arkadaşlar. Gittik bu arada. Ne oluyor lan? Ben burada bir yere geldim. Ben buraya gelmeyecektim ki. Ben buraya gelecektim. Heh. Tamam, Kanada'ya bir girelim. Kanada çok kolay bir lokma arkadaşlar. Kolay lokma yani. Çantada keklik. Çantada keklik aldık direkt zaten. Amerika'ya bulaşmayacağım. Yakır nasıl yapıyor? Ya abi gerçekten şuraların hiç hızlandırmadan yapıldığını görmüyor musunuz arkadaşlar? Yani görmüyorsanız da artık ben ne diyeyim yani. Hepsini yaptım. Ekonomimizi geliştirelim hadi arkadaşlar şöyle. Paramız yetmiyor. Birazcık paramız biriksin. Paramız çok hızlı birikiyor arkadaşlar. Denizin üzerinde açamıyoruz. Şunu şuraya mı açsam? Buradan buraya da açtım. Bu ülkeyi de çekeriz ha. Bunu da çekeriz. Allah ne oluyor? Dur ya ben oynayacaktım biraz. Biraz oynayacağım. Heh.
Of ya, tamam arkadaşlar, geçelim bunu. Ben niye oğlum, ben niye durduruyorum ki, burada yapayım. Video 20 dakika olmuş, yavaştan bir şey yapalım, kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Sağ ve solda izlemediğiniz videoları izleyebilirsiniz. Eğer Krallık Adası ikinci videoyu da izlemediyseniz hemen ikinci videoyu da izleyebilirsiniz. Eğer Osmanlı Devleti Korsanısı'nın işte birinci bölümünü izlemediyseniz hemen birinci bölümünü de izleyebilirsiniz. Şunları açalım da, bunlar bak açılmış. Bu ne lan? Aa, güzel bir ülke çeşidi geldi. Dur onu yapalım. Şapka. Şapkamız geldi. Hadi gelin skinimizi değiştirelim. Heh, bak bu olalım. Heh, bak böyle çok güzel oldu. Yay, artık arkadaşlar bu ülkenin adı ne olsun? Mengücükler. Mengücükler. Artık bu ülkenin adı Mengücükler. Şöyle bakalım. Çok güzel bir şekilde ülkemizi geliştirdik. Şuradan birazcık çalıntı oldu ama. <laughs> Neyse arkadaşlar. Çaktırmayın, çaktırmayın. Of. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay.